Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni kanalımıza yeni video çekiyoruz. Bu ikinci yani shortları saymazsak arkadaşlar. Yanımda maalesef ki Sude veya Sümeyye yok. Onlar da tek çekebilir arkadaşlar. Ve ben şu an tabletimi tanıtıyorum, çekiyorum. Öncelikle duvar kağıdımı bu şekilde değiştirdim ben duvar kağıdımı, yoksa başkaydı ve bu şekilde bu şekilde. Şifrem zaten yani. Evet. Uygulamalara bakacağız. Burada böyle uygulama var arkadaşlar. Biliyorsunuz 64 tane uygulamam var ve ben 15 tanesini yükledim. Düşünebiliyor musunuz yani? Kapat diyelim. Böyle bir oyun işte. Böyle erkek mi? Mesela kız mı? Erkek değilmiş. O zaman kızmış. Eliyoruz erkek olanları mesela. Böyle bir oyun işte. Hemen çıkıyorum çünkü tekrardan çektim. Abimin maili gözüktü. O yüzden yapamadım yani. Sildim. Sonra bu da Who is, ya bunu kim suçlu? Yoga Master. Toca Boca'yı zaten biliyorsunuz, sadece bunları göstereceğim ve sonra ayarlara geçeceğim fotoğraflardan sonra. Saat 10'du aslında ama şu an çektiğim için olmam lazım. Evet. Bu şekilde oyun işte arkadaşlar. Böyle eğiliyorsunuz, kalkıyoruz. Böyle oyun işte arkadaşlar yani bu kadar. Sonra diğerine gelecek olursak ya başka da yok arkadaşlar zaten. Toca Boca'yı ben yükledim. Ses kaydediciyi bile ben yükledim arkadaşlar. Pinterest falan var. Instagram falan var. Instagram kullanmıyorum. Sadece kullanmıyorum. Kullanmıyorum. Her neyse. <laughs> İlk önce ayarlara girelim arkadaşlar. Kablosuz mobil ağ. İşte bunlar arkadaşlar. Benim en sevdiğim. En sonlara bakmıyoruz öncelikle arkadaşlar. Dikkat ve ebeveyn denetimi. 59 dakika tablete bakmışım ama şu an değil. 12'den önce 59 dakika arkadaşlar, haberiniz olsun yani. Son konum, erişebilirlik, güvenlik acil, güvenlik, gizlilik, cihaz kilidi. Kaydedilmedi yazıyor ama ben kaydettim. Hatta da yüzümü görünce bile açılıyor yani. Yalan. Yalan yalnız yalan. Böyle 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 şeyler arkadaşlar. Ha bir de bende böyle şeyler var. Tema diyeyim. Ha, bunun gibi.
Bunun var. Yani çok güzel ama geri nasıl eski haline getiririm bilmediğim için. İşte anladınız, yapamıyorum. <laughs> Yazı tipi. Bunların yazı tipi. Aa. Simge. İsim boyutu, simge boyutu falan. Ekran. Bunlar, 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 bunlar. Bu şekilde arkadaşlar. O zaman hemen çıkıyoruz. Bir dakika. Ve TikTok'a girmiyorum. Anne tamam. Sonra adı neydi? Fotoğraflar demiştim. Foto. Şu şekilde. Böyle bunlardan ekran kağıdı yapıyorum arkadaşlar. Çok güzel yaz vibe veriyor. Bunlar da var arkadaşlar. Anne video çekiyorum. Tamam bekle. Sonra TikTok'ta bu şekilde arkadaşlar yani. Peki. Peki benim keşfet.
Yokluğunda cehennem gibidir. Sana yine muhtaç.
Biri sizin saçınızı tutarsa
Hayatımda gördüğüm en iyi araba videosu.
Hı.
Selam, koltukları döşeme.
Bu şekilde. Böyle yani arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Hangi ters çevirme. Oha, çok garip oldu. Her neyse arkadaşlar, kanala abone olmayı, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Böyle videolarım var. Ay müziklerim var. Her neyse öptüm. Bye.